Tekrar devam ediyoruz. Evet. Tamam. Evet çocuklar, bakalım. Doğal ve yapay çevre mi? Hangisi doğal, hangisi yapay çevre? Evet. Her ikisi de yapay çevredir. Bakın burada bir park görüyoruz. Bir gezinti alanı görüyoruz. İkinci fotoğrafta da bir e, fabrika görüyoruz. Peki. Görseldeki alanların hangisi çevreye zarar verir? Hangisi zararlıdır? Bir park mı, bir gezinti yeri mi, yoksa fabrika mı? Evet. İkincisi, yani fabrika çevreye zarar verir. Tabii ki önlemlerini alırsa zarar vermeyebilir. Önlemlerini alması gerekir her fabrikanın. Peki insanlar neden doğal çevre alanlarına benzer alanlar oluşturmak isterler acaba? Evet. Burada bir söz verebilir miyim size? Evet, bakalım mesela ee, kim konuşabilir? Evet, Duru. Duru'cum, mikrofonun etkin şu anda. Duyuyor musun beni? Duru Kalender. Duru, beni duyabiliyor musun tatlım? İnsanlar acaba neden doğal çevre alanlarına benzer alanlar oluşturmak isterler? Bana bir şeyler söyleyebilir misin bu konuyla ilgili? Peki o zaman başka birine söz verelim. Aras. Aras Poyraz Karakuş. Duyuyor musun beni? Heh, çok güzel.
Duyuyorum. Evet evet duyuyorum.
Heh, harikasın. İnsanlar acaba neden doğal çevre alanlarına benzer alanlar oluşturmak isterler? Ne diyorsun? Bir fikrin var mı bu konuda?
Öğretmenim bence yani şehirde çok şehirde çok gürültü patırtı patırtı şey kötü hava olduğu için onlar da yaşamlarını daha kolay falan sürdürmek için, daha yaşanılabilir bir ortamda sürdürmek için e, sürdürmek için doğal çevre alanlarına benzer alanlar oluşturmak istiyorlar.
Hı. Hı. Evet. Evet. Harikasın. Seni gözlerinden öpüyorum. Çok güzel cevap verdin. Evet. Doğru söylüyorsun. İnsanlar çünkü doğal çevre e, adı üzerinde doğal, doğal olan insanın doğasına daha uygundur. Yapay olan çevreler eğer doğal çevreyle uyumlu değil ise insanlara, insan sağlığına zarar vermekteler. O yüzden insanlar e, çevre tasarlarken doğal çevre alanlarına e, yakın, doğala yakın e, yerler yapmaya çalışırlar. Evet. Ve de tabii ki doğal çevrede yok edildiği için, e, daha çok şehirleşme olduğu için senin de söylediğin gibi artık bunaltıcı oldu şehir hayatı. İnsanlar daha çok doğal çevreyi e, aramak, arar oldular. Peki doğal ve yapay çevre arasında ne gibi farklar vardır acaba? Şimdi bununla ilgili de kime söz verelim? Bakalım bakalım. Ee, Mert. Mert beni duyabiliyor musun? Mert Kemal Sevinç.
Öğretmenim, doğal ve yapay çevre arasındaki farklar,
Nasıl farklar vardır?
öğretmenim, doğal çevre kendiliğinden oluşmuş, hiç insan eli değmemiş ortamlardır. Örneğin dağ, orman, göl.
Evet. Hı hı. Evet.
Yapay çevre de öğretmenim tamamen insanların oluşturduğu, doğal çevreyi yok ederek yaptığı alandır.
Hı hı. Evet. Doğru söylüyorsun. Doğal çevreyi yok etme pahasına yapay çevreler yapmış insanlar. Çok doğru söyledin. Çok güzel bir cümle kullandın. Teşekkür ediyorum. Evet. Doğal ve yapay çevre arasındaki farkları arkadaşınız da söyledi. Doğal çevre kendiliğinden oluşan, yapay çevre ise insanlar tarafından oluşturulmuş alanlardır. Buraya kadar tamam mıyız çocuklar? Bir sonraki sayfaya geçeceğim çünkü. Bir sonraki sayfaya değil, sayfanın diğer yarısına geçeceğim. Evet, burada da bakalım. Evet, burada çocuklar yine size söz vereceğim. Ee, cümlelerde eksik bırakılmış yerleri bizler dolduracağız bu üzer, e, yukarıdaki sözcüklerle. Şimdi evet bakalım kime söz verelim. Uras. Uras'cığım beni duyabiliyor musun?
Uras Çar. Uras.
Öğretmenim.
Uras'cığım. Heh, evet. Okur musun tatlım ilk cümleyi?
Şimdi geldi öğretmenim.
Efendim?
İnsanlar kendilerine yaşam alanı olarak
Heh. Evet.
e, yapay çevreler oluştururlar. Oluştururlar.
Evet. Aferin. Evet. Bakalım. Hemen cevabı açıyorum kontrol amaçlı. Evet. İnsanlar kendilerine yaşam alanı olarak yapay çevreler oluştururlar. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Evet. Senin mikrofonunu kapattım. Ee, bakalım Yağmur. Yağmur söz sende.
Yapay çevrenin en büyük olumsuzluğu doğal çevrenin bozulmasıdır.
Evet Yağmurcuğum. Yapay çevrenin en büyük olumsuzluğu nedir?
Doğal çevrenin bozulmasıdır.
Evet. Doğal çevrenin bozulmasıdır. Evet. Çok güzel. Sana da teşekkür ediyorum.
Öğretmenim.
Mikrofonunu alıyorum. Evet. Zeynep.
Ev, ev ve fabrika bacalarından çıkan dumanlar, araçların egzozlarından çıkan gazlar hava kirliliği oluşturur.
Evet Zeynep. Evet. Bravo. Çok güzel.
Ne?
Ev ve fabrika bacalarından çıkan dumanlar, evet, araçların egzozlarından çıkan gazlar hava kirliliği oluşturur. Tamamdır. Peki, bu kim? Mir Abdullah. Mir Abdullah, duyuyor musun beni? Mir Abdullah.
Mir Abdullah sistemden çıkmış hocam.
Öyle mi? Burada görünüyor ama. Peki, geçiyoruz Mir Abdullah'ı o zaman. Şimdi başa mı dönelim? Evet, başa dönelim. Ee, Ya da buradan devam edeyim bir saniye. Gaye. Evet, Gaye'ye söz vereceğim. Gayeciğim, duyuyor musun beni? Gaye Merve. Gaye Merve. Şu an mikrofonun etkin Gayeciğim.
Ay, mikrofonunu yeşil yap kızım sesinin gelmesi için. Mikrofonun üstünü tıkla.
Evet, Gaye.
Mikrofonu sildiniz.
Gayeciğim.
Ben konuşamadım.
Heh.
Tamam, tamam, geliyor sesin.
Evet.
Ha, tekrar der misin?
Geliyor sesin.
Şimdi, sesini şimdi duyduk. Tekrar söyle o zaman. Gaye.
Yapılmış alan yaşam alanlarına yapay çevre adı verilir.
Seni... Evet. Ne koyalım oraya? Boşluğa ne, neyle dolduralım?
Öğretmenim, insan eliyle yapılmış olan yaşam alanları yapay çevre adı verilir.
Evet, evet, süper. Aferin, çok teşekkür ediyoruz. Evet, açalım. Cevabı açıyorum. Evet, mikrofonu alıyorum tatlım. Peki. Hmm. Hazal, bugün duyabilecek miyiz acaba seni? Hazal, beni duyuyor musun?
Öğretmenim, bana mikrofon hakkı vermişsiniz.
Ya yine mi sana <laughs> vermişim? Evet, Hazal'a vermiştim ben oysa ki. Evet, sen kapat tatlım Batu. Ama Hazal beni gene duyamıyor sanırım. Peki. Evet, Hazal'cığımla görüşemeyeceğiz maalesef. Hmm, Gaye verdik. Peki Furkan. Evet, Furkancığım. Duyabiliyor musun Furkan? Furkan. Furkan Abidin Yılmaz. Ha, duyuyorum. Evet, bak işaretledim. Buradayız şu anda. Geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor Furkancığım.
Evet, geliyor.
Okuyayım mı?
Yap. Evet, oku. Yapay çevre.
Yapay yapay çevre
Evet.
e, insan eliyle
Değiştirilmiş. Hı?
değiştir hava kirliliğiyle değiştirilmiş hali, halidir.
Emin misin? Cevabından. Bir daha bak istersen.
Doğa, doğal çevrenin, doğal çevrenin
Ha, evet, şimdi oldu. Yapay çevre.
yapay çevre yapay doğal, doğal çevrenin doğal çevrenin değiştirilmiş halidir.
Evet. Tamam, şimdi oldu. Aferin çok.
Öğretmenim galiba.
Tamam canım, öpüyorum seni. Alıyorum mikrofonu. Peki. Ege Şansal'ı bir daha dinleyelim. Peki Ege Şansal, duyuyor musun beni?
Geliyor mu sesim?
Geliyor. Evet, geliyor. E'deyiz Ege Şansal.
E, doğal çevrede insan eliyle yapılmış evler, sokaklar ve parklar.
Hı hı. Hı hı.
E,
Evet.
Öğretmenim bana ne verdiniz?
Parklar. Sen kimsin? Ege Özçelik misin sen?
Orman, e,
Evet. Ege Şansal.
efendim,
Evet, doldurur musun boşluğu tatlım? Doğal çevrede insan eliyle yapılmış evler, sokaklar ve parklar
ormanlar,
ee, bulunur mu, bulunmaz mı? Doğal çevrede insan eliyle yapılmış şeyler olur mu?
olmaz.
Heh, o zaman ne diyoruz? Bulunmaz diyoruz. Evet, tamam. Şimdi teşekkür ediyorum sana. Ve mikrofonunu alıyorum.
Öğretmenim, soruları biraz daha büyütme şansınız var mıdır?
Ee, deneyelim hocam.
Güzel olur. Biraz soluk da o yüzden.
Bakalım. O zaman kayboluyor.
He, tamam, tamam.
Şey, yarısı gidiyor o zaman.
Tamam, tamam.
O yüzden eski haline getiriyorum. Evet. Ee, bir saniye. Evet. Ay. Olmadı. Şöyle.
Peki çocuklar. Net görünmüyor mu böyle?
Biraz soluk gözüküyor, o yüzden. Tamam, sıkıntı değil, öyle oluyor. Problem yok.
Hmm. Evet, yani büyütünce e, kayboluyor yarısı.
Kitap var zaten, sıkıntı yok.
Ha evet, önlerinde kitapları var aynen. Peki. Şimdi bu Ege sanıyorum Ege Özçelik. Evet, Ege Özçelik. Sıra sende. P'yi oku, okuyup doldurabilir misin?
Doğal çevrede e, hava kirliliği olmaz, havası temizdir.
Evet. Evet. Ne güzel. Keşke öyle bir çevrede yaşasak. Evet. Doğru söyledin. Hava kirliliği olmaz. Evet, teşekkürler. Şimdi Duru. Ee, bir dakika, mouse'umu. Heh. Evet, Duru'cum. Evet Duru'cum, sesini duyalım.
Denizler, göller, akarsular, ormanlar doğal çevreyi oluşturur.
Evet, harikasınız, harikasınız, harikasınız. Evet, ormanlar da doğal çevreyi oluşturur.
Öğretmenim, öğretmenim,
Evet.
öğretmenim. Az önce benim mikrofonumu açmadınız.
Efendim. Sen kimsin? Duru mu?
Ben öğretmenim Duru. Evet. Öğretmenim az önce benim mikrofonumu açmadınız.
Ha, bilmiyorum. Burada aç, açtım görünüyorum ama e, olabilir. Özür diliyorum o zaman, seni öpüyorum. Tamam. Peki şimdi diğer sayfaya geçelim. Çocuklar. Evet. Evet çocuklar, bakalım burada. Biraz büyütelim. Biraz daha büyütelim. Evet. Evet. Şimdi çocuklar, bir saniye. Hı. Tamam. Evet. Doğal çevrenin önemi. Doğal çevreyi korumanın önemini biz biliyoruz ama tekrar e, bir şey yapalım, üzerinden geçelim.
Evet çocuklar, Milli Park bir bölgedeki doğal bitki örtüsünü ve orada yaşayan canlıları korumak için devlet tarafından koruma altına alınan alanlardır. Milli parklar neymiş çocuklar? Bir bölgedeki doğal bitki örtüsünün, orada yaşayan canlıların e, korunması için devlet tarafından oluşturulmuş alanlardır. Peki bunu unutmayalım. Her canlının toprağa, suya ve havaya ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Bunlar canlı yaşamının en önemli unsurlarıdır. Şimdi tabloya bakıyoruz. Evet, tabloda çevreyi kirleten bazı sorunlar verilmiş. Bu sorunların hangi kirliliğe neden olduğunu işaretleyeceğiz. Belirtilen soruların birden fazla cevabı olabilir. Burada söz hakkı vermeyeceğim çocuklar. Yazmanızı rica edeceğim sizden. Mesela sanayileşme acaba neye sebep olur? Hava kirliliğine mi? Su kirliliğine mi? Yoksa toprak kirliliğine mi? Evet. Aras Poyraz söyle, ben demene gerek yok. Evet. Ne? Neye sebep olur sanayileşme? Yazıyoruz. Evet. Sanayileşme. Yani bir sürü fabrika demek sanayileşme, atölye demek. Burada e, yapılan çalışmalar sonucunda, üretim sonucunda ortaya çıkan bir sürü zararlı e, atık demek. Yani hepsine de, hepsinin kirlenmesine sebep olur maalesef. Havayı da kirletir, suyu da kirletir, toprağı da kirletir. Peki acaba nüfus artışı bunlardan hangisinin kirlenmesine sebep olur? Yağmurcuğum bir tane yazar mısın canım? Bir tane. Su demişsin. Evet. Evet. H T S yani üçü de demiş Mert Kemal. Evet. Ee, pek fazla toprak kirliliğine sebep olmuyor nüfus artışı ama hava ve suyu kirletiyor insanlar maalesef. Peki küresel ısınma duyduk birçok kez birçok yerde. Küresel ısınma acaba hangisini kirletiyor? Hava, su ve topraktan. Evet, küresel ısınma, küresel ısınma. Bakalım. Evet, küresel ısınma çocuklar havamızı daha çok kirletiyor. Hava. Bir yani. Evet. Peki. Plastik atıklar.
Plastik akıt, atıklar daha çok neyin kirlenmesine sebep oluyor? Plastik atıklar havanın ve pardon havayı e, kirletmiyor ama su ve toprak kirliliğine sebep oluyor. Plastik atıklar biliyorsunuz binlerce yıl e, kaybolmuyor toprakta, çürümüyor. O yüzden çok zararlı. Peki yerlere çöp atılması acaba e, neyi etkiliyor, neyin kirlenmesini sağlıyor? Evet, toprağın kirlenmesinin e, sebebi oluyor. Peki yapay gübre kullanımı, yapay gübre, gübrenin ne olduğunu biliyor muyuz çocuklar? Evet, artık doğal gübre yerine e, yapay gübre kullanılıyor ve yani yapay gübre demek fabrikada e, toprağın ihtiyacı olan, bitkinin ihtiyacı olan bazı kimya, kimyasalların üretilmesi demek. E, bu da tabii ki hem suyun hem de toprağın kirlenmesine sebep oluyor. Peki taşıtların egzozlarından çıkan gazlar. Evet, gayet açık. Gazlar, egzoz gazları en çok neyi kirletiyor? Nefes alamıyoruz böyle, öksürükler tutuyor bizi. Evet, havanın kirlenmesine sebep oluyor. Peki, filtreleme sistemi yapmayan fabrikalar neyi kirletiyor acaba? Neyi kirletiyor? Bacalarına filtre takmaları gerektiği halde takmazlarsa tabii ki havamızı kirletiyorlar. Çok güzel. Ee, aynı zamanda atıkları var. Tabii ki suyu da kirletiyor. Eğer tabii ki e, gerektiği şekilde filtreleme yapmıyorsa, yapanlar için sorun yok. Hiçbir şey kirletmiyor onlar. Peki, kanalizasyon atıklarının kontrol edilememesi. Evet, su ve toprak demişler fakat havayı da kirletiyor pis kokularla. Evet çocuklar. Burası tamam mı? Hepiniz işaretlediğiniz diye düşünüyorum. Tamam. Peki geçelim çocuklar. yüz on dörtteydik. Gayecim teşekkür ediyorum. Evet, yüz on beşteyiz. Doğal çevrenin korunması çocuklar. Evet, çok önemli gerçekten. Maalesef son yıllarda doğal çevrenin korunması için e, çok fazla bir şey yapmadığı için insanlar bugün bütün dünyada bunun e, zorluklarını yaşıyoruz hep birlikte. Hem insanlar yaşıyor hem de diğer canlılar. Diğer canlılar da. Peki biraz büyütmek istiyorum. Biraz daha. Evet. Şimdi çocuklar şu buradaki görsellere bakıyoruz. Ee, bu görsellerde anlatılan çevre kirliliğinin önlenmesi için alınması gereken tedbirlerin bazıları yazılmış. Bu tedbirlerin numaralarını ilgili oldukları görsellerin altına yazacağız. Evet. Şimdi neler görüyoruz bakalım burada. Bir e, fabrika görüyoruz. İkincisinde bir piknik alanı, bir orman görüyoruz kirletilmiş insanlar tarafından. Yine kanalizasyon atıklarının e, suya atıldığını görüyoruz ve araçların egzozlarını görüyoruz. Acaba bunlarla ilgili nasıl önlemler alınabilir? Şöyle biraz, evet, şöyle yapsam, tamam. Peki, şimdi çocuklar biraz söz vereyim size. Ee, Deniz Ülgen, mikrofonun etkin. Deniz, duyuyor musun beni?
Efendim öğretmenim.
Efendim öğretmenim, öğretmenim, e, söyleyebilir misin acaba burada mesela ilk e, resme bakalım, bir fabrika görüyoruz. Ne gibi önlemler alınabilir? Şuradan bakabiliyorsun. Bunların numaralarını buraya yazacağız. Birinci resim için nasıl önlemler alınabilir? Doğal çevreyi koruma adına, çevreyi kirletmeme adına.
Baş
Mesela bacalara filtre takmak olabilir mi bir tanesi? Sesini çok duyamıyorum. Biraz ya mikrofonuna yaklaş
beş
ya da bilmiyorum. Nasıl?
beş anlayamıyorum.
Anlayamadım. Duyamıyorum sesini. Deniz Ülkencim seni duyamıyorum. O yüzden evet. Ne yaptık? Ee, Beril. Beril. Duyuyor musun Beril?
Öğretmenim.
Heh, çok güzel geliyor sesinde. Evet, fabrikalar için, fabrikaların çevreyi kirletmemesi için neler yapılabilir? Bakalım buraya.
Evet, mesela e, fabrika bacalarına filtre takmak olabilir mi?
Olabilir.
Tamam. Başka ne olabilir? Şehir dışına fabrika yapmak olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz diyorsun. Yani şehirlerin ortasında fabrikalar olabilir mi? Peki. Peki çocuklar. O zaman açıyorum. Ee, evet. Evet, fabrikaları bacalarına filtre takılmalı ve şehir dışına taşınmalı kesinlikle. Ee, ikinciye bakalım. Evet. altı, yedi ve sekiz. Çöpleri ayrıştırmalıyız. Çöpleri geri dönüşüm merkezlerine göndermeliyiz ve çöp atanları uyarmalıyız. Evet, üçüncüsüne bakıyoruz. Üçüncü fotoğrafta kanalizasyon sularının suya atılmasını görüyoruz. Ee, akan ve durgun suları kontrol altına almalıyız ve denizi mutlaka temiz tutmalıyız. Egzozlar için ise çevreyi, çevre kirliliği yaratan araçlara ceza verilebilir ve elektrikli taşıtlar kullanılmaya başlanabilir. Evet çocuklar, hepinizi çok öpüyorum. Dersimiz burada sona erdi. Tekrar yarın hayat bilgisi dersinde görüşeceğiz. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.